Selam arkadaşlar. Bugün araba çıkma parçası almaya geldi bir arkadaş. Ondan beraber geldim. Ben de bir video yapacağım. Şöyle. Önce bir arabaları göstereyim. Nasıl bir arabaları hurdaya vermişler, çöpe vermişler. Bir görün. Bu arabalar çöpte. Hepsi çöpte. Jaguar çöpte. Bunların hepsi çöpte. Çöp bunlar. Şunlara bak. Türkiye'de olsa kaportacılar bunları çiçek gibi yapar. Sıfır diye satar adeta. Toyota şuna bak. Çöp. Mercedes çöp. Opel. Bunlar zaten para değil. Bunlar da para değil. Çöp. Tank. Bu da Mercedes'in tankı. Fiat. Çöp. Hepsi çöp. Hava yastığı açılmış. Camlar patlak. Bye. Bye.
There you go.
You're
Böyle arkadaşlar. Videoya son veriyorum. Kendinize iyi bakın.